Merhaba arkadaşlar. Bugün e, dök karıştır eğlenceye başla slime'ını açacağız ve birlikte yapacağız. Size nasıl yapıldığını göstermek istedik. Şimdi ilk önce şuradaki bir bandı e, almamız gerek. Heh, çıkarttım, tamam. Öbür yanda var mıymış? Aa, burada da varmış. Bunu da çıkartalım o zaman. Hop. Oy. <laughs> Garip birazcık. Arkadaşlar bu arada e, bizden size bir uyarı, yine de slime yaparken sizin eldiven kullanmanız daha iyi olabilir. Benden size söylemesi. Neyse. Şimdi tamam. Şimdi kutuyu açıyoruz. Nerede, nasıl açılıyor acaba? Ben de ilk defa açtığım için. Ah, sanırım evet buradan. Ah. Evet. Şimdi arkadaşlar çıkarıyoruz. Hmm, bir kutu bakayım başka var mıymış? Wow arkadaşlar çok güzel. Şöyle dökelim. Aa, bakın arkadaşlar burada kesme falan var. Boyama var. Bir dakika. Bu neymiş? Bu da yapım yeri. Evet. Bakın arkadaşlar içinden simler çıktı. Boyalar çıktı. Bir de böyle bir kağıt çıktı. Bir de bir kase çıktı. Sanırım bu birazcık kaçırmış kendini. Birazcık sim olmuş her yer. Şimdi bak ay, şimdi bakalım şu kutuyu ilk önce bir açalım. Bunun içinden arkadaşlar slime malzemeleri çıkar diye düşünüyorum. Acaba bu keser, kesebilir mi? O kesmedi. <laughs> ee, açılmıyor. Ya ah, ah, tamam açtık. De öbür yandan. Öbür yandan açmamıza gerek var mı? Sanırım yok. Bilmiyorum. Ha. Açıldı arkadaşlar. İçinden vay. Of. Boraks falan çıkacak sanırım içinden. Şuna bakın. Ee, bir eldiven mi taksak? <laughs> Ya bence bir eldiven takalım biz ya. Ha?